Herkese merhabalar. Bugün sizlere domates hakkında genel bilgi ve domates hakkında budama işlemi hakkında bilgi aktaracağım. Evet, domates, domatesimiz ortalama on beş ila yirmi günlük bir fide. İpi alma işlemini görüldüğü üzere yaptık. Şu an yapmamız gereken domateste budama işlemi ve domateste koltuk alma işlemi. Onu size göstereyim. Domates az önce bahsettiğimiz gibi domates ve hıyarda tek gövde gidilir. Onun için yan koltukları alıyoruz. Görüldüğü üzere şöyle yan koltukları alıyoruz. Yan koltukları aldıktan sonra bitki daima tek gövde gidilir. Burada dikkatinizi çeken şey maşallah bitkinin gövde kalınlığı ve boyu çok ideal ve çok güzel. Bitkinin gövde kalınlığının iyi olması için yapılması gerekenler nedir diye soracak iseniz temel şey bitkiye ileri dönemde, yani ilk dönemde çinko fosfor ve fosfor uygulaması ile bitkinin gövde kalınlığı istenilen düzeye ulaşmış olur. Bundan sonra bizim yapacağımız sistem nedir? Bundan sonra yapacağımız sistem bitkiyi çatal maçaya, çiçeklenmeye teşvik etmek, bitkinin boya kaçmasını engellemek ve salkımları yedili, sekizli, kimisini onlu tutturmaya yönelik uygulama yapacağız. Görüldüğü üzere bitkimiz maşallah gayet güzel geliyor. Gövde kalınlığı on numara. Boğum arasındaki mesafesi güzel. Yeni çatal maçayı da veriyor. Görüyorsunuz şu an ikinci maçaya geçmiş bulunmaktayız. Birinci maçamız, ikinci maçamız. Ağacın sağlığı, ağacın canlılığı çok çok iyi. Görüldüğü üzere. Bitkinin genel boyu ve genel çalışması çok mükemmel. Çeşit nedir diye soracak iseniz çeşit Vitelio, Syngenta'nın çeşidi. Gayet güzel ve başarılı bir çeşit. Hafif iri, ortalama iki yüz üç yüz, iyi beslediğin zaman üç yüz üç yüz elli gram meyve ağırlığına sahip. Erkenci bir çeşit. Kısmet olursa onu bu sene hep beraber performansını gözlemleyeceğiz. Burada yapılması gerekenler tekrardan size göstereyim. Şöyle yan dalları muhakkak alıyoruz.
Şêxo. Bak kadar kiredi biraz dikkatli kiredi. Vay senem rakırın ha.
Gördünüz. Tek gövde. Tek gövde. Birinci maçamız burada. İkinci maçamız burada. İki maç arasındaki mesafemiz kısa. Güzel yani istediğimiz düzeyde gidiyor. İstediğimiz ebatta gidiyor. Bundan sonra yapacağımız uygulamalar ve izleyeceğimiz yolu ileriki dönemdeki çekeceğimiz videolarla tekrar sizlerle paylaşabiliriz. Anlattıklarımızı kısa ve öz toparlayacak olursak domates ve hıyar tek gövde gidilir. Çıkan koltukları bu şekilde alıyoruz. Maçayı, daha doğrusu maça değil de gövde kalınlığını ve ağacın sağlam olması için çinko fosfor ve fosfor tarzı gübrelemelere özen gösteriyoruz. Maçaların tutması için maçaların tutması için çinko, bor, molibden ve mangan elementlerine ağırlık veriyoruz. Başka şimdilik diyeceklerimiz bu kadar. Köklenmesi gayet iyi. Gövde kalınlığı iyi. Ağacımız maşallah şu an güzel gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşıp sizin gibi değerli insanlara ulaşabilmesi için bol bol paylaşım yapmanızı tavsiye ederiz.